GitarisTv'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GamesMonde sponsorluğunda Ark Survival Evolved oynayacağız. En yeni oyunlara Games Monde nokta com'dan ulaşabilir ve güvenle satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ve şu anda Games Monde nokta com'dan indirimli oyunlara da ulaşabilirsiniz. Şimdi oyunumuza geçelim.
Ya her gün su içmeye şu aşağı kadar gidiyorum. Belediye başkanımız Kaan da hiçbir şey çalışmıyor ya. Ya başkanım Allah rızası için evimize su getireceğinizi söylediniz. Niye böyle kandırıyorsunuz bizi ya?
<laughs> Abi tamam, getireceğim ben sana.
Bana abi deme. Bana hayır.
Ben getireceğim abi, getirmeyeceğim demedim ki ben size. Allah Allah.
Bak evde su yok.
Getireceğiz abi.
Bak evde su yok. Hanım bana kızıyor ya. Hanım bana kızıyor. Gel bak yengeni gör. Gel.
Göreyim. Nerede acaba yengem?
Bak yengen buradaymış. Ev dışarı çıkmış. Su arıyor. <laughs>
Yenge, yenge su mu arıyorsun?
Lan ne oluyor? Lan bu bizden değilmiş.
Bizim La bizimkiler saldırdılar.
Oğlum yengeye dalıyor bunlar abi.
Neyse olsan yengeyi biz bir pişirek de yiyek ya. <laughs>
Oğlum ye... Lan. La gözümün önünde yapmayın bari şöyle hareketler oğlum. Kalbime inecek ya.
Hadi be, çok uzattın. Ha? Oğuz, sen yani bana demek istiyorsun ki abi diyorsun bu evde neden su, su yok diyorsun.
Heh.
Bu kadar güzel ev oldu.
Aynen. Aynen çok tatlı bir evimiz oldu. Sahile kadar günlük yürümekten sıkıldım. Her şeyi ayağımın altına istiyorum ya.
Sanki çok yürüyorsun da neyse.
A, ta- tamam lan. Sen bundan sonra belediye başkanı değilsin ha.
<laughs> Tamam tamam, hadi get getireceğim suyunu.
<laughs>
Ee, arkadaşlar bugün Oğuzhan'la birlikte bu eve su getireceğiz ve böylelikle ee, çok uzaktan içmek zorunda kalmayacağız değil mi Oğuzhan? Her seferinde suya girmek zorunda kalıyorduk.
Aynen abi. Ne haber pis pis. Abicim e, diyorum ki güzelce bir boru hattı çekelim. Su boru hattı. E, sen tesisattan, tesisattan.
Evet abi çekelim. Hı hı.
Sen çok tesisatlı bir abisin. <laughs>
<laughs> Eyvallah. Tesisattan anlıyoruz ya az çok.
Aynen, tesisattan anlayan bir abimiz olduğu için Mario'sun sen. Gel şurada.
Tamam abi. Peki su nereden gelsin? Böyle bir yol düşünelim kafamıza göre. Var mı aklında bir şey?
E, Kaan abicim.
Ha. Hı.
Şöyle bir bakalım pirana mirana olmasın da başımıza.
O ilerideki ne lan Oğuzhan?
Ne ne? E, normal kaplumbağa ya, suda yüzüyorlar ya onlar.
Suyun içinde bir dinozor. Öyle mi? Ha, bilmiyordum.
Gel abicim.
Geldim abi. Şimdi
Abi buradan döşesek dümdüz eve kadar gidiyor.
öyle mi diyorsun?
Aynen. E, yalnız bazı yerlerde yükselte, yük- yükseltmemiz gerekebilir mantıken.
Tamam. Eve yaklaşınca da bir tane su deposu yaparız oraya, olur mu?
Olur bro. Su deposuna da koyarız. Oradan lık lık içeriz.
Oğuzhan şuraya drop mu düşüyor? Yakın mı o drop?
Vallahi yakında o düşüyor bak daha yukarıda. Biz biraz su, dö- su döşeyelim abi, daha sonra oraya gidelim.
Kaybolmasın.
Oğlum daha baksana düşüyor yukarıda bak bak. Işığı görüyor musun?
<laughs> Sen nasıl bakıyorsun acaba gözlerinde?
Şahin gibi.
Tamam. O zaman abi başlıyoruz sanırım. Ee, sen ilk e, şeyi koy istersen olsan ilk e, suyu çekme şeyini koy. Borusunu.
Üzerinde taş yok. Tam adamına verdi.
Ben vereyim istersen gel. E, tamam abi.
Evden alacağım, evden alacağım. Sakin ol.
Ben de şu yerdeki taşları toplayayım arkadaşlar. Ay bu ne lan?
Ya nerede ben taşlarımı görmüyorum ya.
Nereye koydun? Sen oradalar abi. Kaybettim deme sakın bana taşları.
Kaybettim taşları.
Ponçik ne haber? Taş topluyoruz. Var mı sende bakayım? Envantere girelim. Ponçik'te de taş varmış arkadaşlar.
Abi orada düşüyorsan bir drop takip yap.
Abi o drop'u ben salacağım ya. Artık çok geç yani yetişemeyiz. Düşüyor dedin düştü yani.
Evet.
Oraya gittiğimizde düşer kaybolur.
Şimdi bir tane giriş koyuyoruz abi. Bu giriş çok önemli bizim için.
Hı, tamam. Bak bak geliyorsan sudan çıkacak bak bak. Nasıl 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 bir şey lan bu böyle iğrenç.
Lan git. Lan git, boru hattını kıracak abi, uzaklaş.
Canavar lan.
Kaan abi e, şöyle dışarısına çıkartayım mı suyun?
Heh. Tabi tabi yani sudan çıksın bir yükselsin.
Buyurun.
Ha, böyle oldu.
Şimdi buna bir yükselti gerekecek ya.
Evet bunu yükseltmek gerekecek.
Aynen şunu sen bir yükseltsene hacı. Sen, senin yeteneklerin var ya.
Yalnız bu bir şey diyeceğim. Bu dümdüz gidecek mi yoksa evin içinden mi geçecek? Tahta evin içinden geçmez değil mi?
Gitmez. Bak böyle gittiğimizi düşün.
Evet. Nasıl gidiyor bak nasıl gidiyor.
Bak gidiyor. Bak sıyırdı.
<laughs> Tamam okey. O zaman şunu bir yükseltelim abi. Ee, şuydu sanırım. Tamam. Bir tane de şundan yapayım arkadaşlar.
Abi drop iptal değil mi?
İp, iptal abi.
Koşmuyorduk.
Suda ne var ya böyle su ses çıkartıyor. Oğlum bu kapluş.
Kaplumbağa.
Git yüz et git yüz. Heh,
Kaan abi. E, biz diğer evi de bodrum olarak kullanıyoruz ya.
tipe bak ya.
İstiyorsan oraya da su çekebiliriz. Artı şeyim var. Boru hattım var.
Abi olabilir tabii ama ön- önce bir evi halleder halletmez.
Artı.
Ne- neden olmasın yani.
Tamam hadi. Orada bizim kaynana kalıyor da onun da şimdi eline su bağlansın <laughs> istiyorum.
Fark ettim fark ettim.
Ya şu dinozoruna bir çık da be oğlum. Evet.
Abi koyayım mı?
Koy abi. Koy, koydum koymuş halim bu.
Aa aşağı gitti Oğuz.
Oğlum ne yaptın lan?
Yerin altına gitti Oğuz. Dur dur. Tamam.
Müdür ne yapıyorsun ya?
Tamam oldu oldu.
Şimdi
Çek bakayım.
şimdi bakıyorum. Dikey var. Ee, eğimli var. Düz. Düz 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 döşeyeceğiz değil mi daha sonra?
Aynen şöyle dümdüz git bakalım bir gidebilecek misin?
Dur bakayım. Bol bol düz boru çektik.
Arkadaşlar şu an deniyoruz, bakalım yapabileceğiz mi? Evet süper.
Bu
Süper. Çek çek.
dinozor güzel oldu mu, beğendin mi?
<laughs> Ya dinozora ne soruyorsun? Nereden bilsin o?
Abi dokuz tane daha bastım.
Tamam. E, ben de gerekirse yükseltici bastım, haberin olsun.
Tamam. Belki birazdan yani kesinlikle lazım olacak da.
E, susayınca bir baksana su çekiyor musun diye ucundan.
Bir çık. Çık çık. Ne öyle barış çubuğu gibi <laughs> ucunda üflemeye çalışıyor.
Dur bir üfleyeyim bakayım. Üf. Üf.
Allah'ım.
Çekiyor musun? Devam et. Devam et abi. Süper.
Kaan abi bak buraya, e, şuraya bir artı lazım. Aha bak buraya.
Artı mı yükselti mi diyorsun?
Yükseltiden önce bir artı yapalım.
Nasıl yani? O ne demek?
Ya da yükseltinin ucuna mı artı yapalım?
Ha, eve gitsin diye diyorsun sen.
Aynen öyle. Ya istiyorsan.
Abi şimdilik değil ya, boş ver. Ah, devam et abi.
Tamam.
Devam et şeyden. Bu borunun içinden geçebiliyorum değil mi? Ha evet. Çektir abi.
dokuz tane kaldı. Abi sen şey yapabiliyor musun?
Ne? O borunun adı ne? Söyle bana, ben de yapayım.
Düz.
Çok açıklayıcı oldu.
Düz boru oğlum işte, Allah Allah.
<laughs> Düz boru. Şey mi? Eğimli ya bu. Abi düz boru.
Kaan abi bir tane daha yükselti lazım bize.
Tamam var abi.
Şuraya bir tane daha döşe bakayım.
Düşüyorum. Hazır mısın? Ah.
Döşe döşe. Oğlum çok güzel oldu ya. Evde su gelecek.
Çektir çektir. Bir tane daha lazım mı acaba? Hala eve yakınlaşmadı.
Benim taşım bitti.
Bir tane daha koyacağım. Ben sana taş atarım ya. Al. Sen şu taşları al, yapmaya devam et. Ah. Nerede? Ah. Yere bırakıyorum abi.
Tamam sağ olasın.
Abi devam etsene biraz daha.
Şimdi bu evin neresine gelecek o da var.
Tamam bir daha et. Tamam bir dakika kal şimdi.
Kaldım.
Tamam. Şimdi burada bir su kuyusu yapacağız abi.
Şu evin yanında olsun bak. Tam şurada bir yerde olsun. Bak şurası güzel.
Bu boru nasıl geliyor böyle ya?
Oğlum çok tesisat düşüyoruz, adama beğendiremiyoruz ya.
Oğlum ama çok garip geldi baksana, yamuk yamuk.
Arkadaşım susuzluk derdi çekmek istemiyorum ben şu oyunda.
<laughs> Tamam tamam. Oyunun demek ki su, su borusu döşeme şekli böyleymiş abi.
Ben insanım.
Bunu öğrenmiş olduk.
Bunun arasına bir sur çekeceksin, tamam mı? Hiçbir şey gözükmeyecek.
Hı hı. Şimdi Oğuzhan, e, çimento yapmamız lazım. Tamam mı?
Tamam, çimento işi sende.
E, ben senden birkaç bir şey isteyeceğim ama onları mutlaka yapman lazım.
Tamam söyle hemen yapayım. Taş koz.
Başta altmış beş tane taş lazım bana. Oğuz.
Tamam ben sahilden bir toplayayım geleyim onları.
Tamam ben de toplayayım. Arkadaşlar şimdi bir de kuyu yapacağız. O kuyunun içine suyu doldurmak için ee, bakalım yapacağız, deneyeceğiz ama ilk defa yapıyoruz biz de. Yapabileceğiz mi acaba Oğuz?
Kaan abi yapamazsak biliyorsun başkan sensin, istifa edersin.
Vah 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 vah.
Tabii lan.
on dokuz tane oldu. yirmi.
Abi taş yerden çok hızlı toplanıyor ya.
Bence de normal kasmak daha zor oyunda.
Aynen öyle. Sahil zaten taş dolu. Buldum mesela bir sürü.
otuz üç oldu. Bu arada akşam oluyor buraya yavaştan.
Yetiştiririz gibime geliyor ya.
Ha?
Yetiştiririz yetiştiririz.
Yani yetiştiririz canım, yetiştiremezsin demedim. Bu ne? Ha. La oğlum sen beni niye takip ediyorsun?
Durum ne olsan? Olsan kaç tane taşım var?
Bakayım hemen.
otuz yedi tane var abi bende.
Ben de seksen olmuş burası. Lan dalma lan.
Tamam. Ver abi bana, neredesin? Oğuz.
Abi yanına geliyorum, görmüyor musun?
Heh, ver abi. Görsem zaten Oğuz diye bağırmam.
Ne bileyim, görüyorsun diye cevap verme gereğinde bulunmamıştım.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu havanelini yapmamız lazım. Havaneli. Harç ve havaneli. Arkadaşlar bununla harç üretmemiz gerekiyor. Oğuz yapıyorum abi.
Yap abi.
Şimdi çimento. Aha yaptım galiba bir şey.
Hı.
Ha, envantere geldi. Şimdi bunda ne yapıyoruz? Bunu kullanmayı bilmiyorum. Sıkıntı burada. Heh, bir yere koyuyormuşuz o zaman bunu. Gelsene abi.
Koysana bir bakayım nasıl bir şeymiş. Ben de çok merak ettim.
Tamam, direkt yere koymayacağım. Gel abi.
Evin içinde yapmayacaksın değil mi çimentoyu?
Ee, şey şu eski eve koyacağım şimdilik.
Koy bakalım. Ne güzel eski ev ya.
Koyuyorum, hazır mısın?
Koy.
Heh, koyabildim sonunda.
La bu muymuş oğlum ya?
Bak buraya şimdi şey bırakıyoruz, tamam mı? Bir şeyler bırakıyoruz ve e, taş ve bir şey daha, bir dakika.
Taş.
Nasıl yapıldığını bilmemiz lazım, bir saniye. Ben de bilmiyorum şu an.
Şu an meraktan öleceğim.
Abi kitin
Yazıyor musun? Tamam.
dört kitin sekiz taş.
Evet. Bir tane çıktı.
Evet. Kaç çimento verecek bu bize?
Bir kilo.
Aa, bir tane verdi Oğuzhan.
Aynen. Bura bizde kit, kitin lazım.
Koy.
Bir çık bakalım.
Ne kadar kitinimiz var? Vardı çünkü.
Var var. Var, taş da var, kitin de var.
Burada kitin var.
Oğlum o kadar hayvan kestik ya.
Evet, yine kitin.
Kitin şeyden çıkıyordu bu. Hani böcek böcekimsi bir canlı var ya.
Abi beş tane altı tane bastım. Oluyor mu kendi kendine bıraktığımda? Oluyor, tamam, güzel.
Aynen, içine bırakmamız yeterli. Bak çimento doluyor. iki x oldu. beş x oldu mu yapabileceğiz sanırım Oğuz.
Aynen bro.
üç x oldu.
Zaten ben de taş toplamaya devam edeyim.
Tamam abi, topla biraz daha. Evet, sonuncu da oldu olsam ben daha fazla taşı harcatmayacağım abi. Tamam. Bunu vermeyecek sanırım arkadaşlar. A, verdi. Taşı almış. Tamam.
Abi bir kuyu yapsana zahmet.
Yapacağım abi. Yapmam için hala şeye ihtiyacım var. Bir şeylere daha ihtiyacım var sanırım.
Sen söyle hemen kasalım.
Evet. Şimdi çimento tamam, otuz tane taşa ihtiyacım var son olarak. Ve bu taşın da olsan ne kadarı var biliyor musun? Bayağısı var bende. on yedi taşım olmuş abi. Sadece şey lazım. Ee, on üç tane daha lazım.
Tamam abi, hadi şey evin kenarında buluşalım.
Tamam, yaptın mı?
Yaptım yaptım.
Bu arada akşam oluyor arkadaşlar. Oğuz geldim mi? At abi.
Geldim abi.
At abi.
Hemen sana doğru attım. Al abi şunu hallet bakalım.
Şimdi su kuyusunda bastım.
Kuyu, suyu kuyusu, kuyu, su kuyusu isteriz, isteriz.
<laughs>
Dinozor sen de var. İsteriz, isteriz. Dinozor da istiyor. Su kuyusu.
Abi tamam, istiyorsunuz anladım da.
<laughs>
Oğuz.
Evet.
Abi bir şey diyeceğim.
Bak kafana balta geliyor. Yine mi bir şey diyeceksin ha?
He. Bir dakika eve bir gireyim. Abi çekil. Bu su kuyusunu yapamıyorum ya. Niye acaba?
Düz yer istiyordur hacı.
Yani eve baktım, eve koyamadım. Heh, Oğuzhan anladım.
Bor boruya mı?
Boruya koyuluyor abi. Boruyu yere indirtmemiz lazım biraz daha.
Tamam.
Bir daha yap.
Ee, yapayım da hayvanın içinden geçecek.
Hayvanı çekiver.
<laughs> Gel hayvan gel.
Hayvanı çekiver bir.
Koy koy.
Bir dakika abi. Su kuyusu hava- havada oluyor abi.
Abi koy artık.
Bir şekilde yere indirmem lazım bunu.
Bakayım. Daha demin bir tane yapmıştın ya, suya do- yere doğru düşüyordu.
Dur dikey. Aha, dikey olacak değil mi? Onu diyorsun.
Aynen. Bu arada ben meşale yapayım çünkü hiçbir şey göremez oldum.
Tamam yap.
Meşale için neler gerekiyordu hiç hatırlıyor musun?
Ben sana direkt meşale vereyim bir tane istersen. Vardı bir ara meşalem de.
O da olur.
Ataş boru eğimli.
Dur bir deneyeyim bakayım meşaleyi yenilemeyi. Ne meşaleymiş be abi.
Hmm.
Neyim eksik? Çakmak taşım taşım eksik. Of. Çakmak taşı taş. Tamam.
Şunu bir kıralım.
Abi dikey var. Dikey diyor. Herhalde onu yapacağız ya. Bir deneyeyim mi?
Abi ben bir tane yaptım, baksana nasıl bir şey oldu.
Dikey.
Değişik bir şey oldu. Yere indi. Ama yapamıyorum buraya.
Bak kes.
İlla havada uçuyor.
Ya çık.
Allah Allah. Nasıl yapmış şunu bir bakayım duruma. Oğlum bu ne ya? Çıkar şunu çıkar.
Çıkarsana şu sonuncuyu. Aha. Aa bak havada kalıyor ya o, o şey kuyu.
Dur bir deneyeceğim.
Bunu yere indirmenin bir yolu olması lazım.
Var şunu kırmam. Ha şuradan. Şunu kırmamız lazım yalnız.
Hayır olmuyor abi hala.
Şimdi dene.
Yerin içinden bir tane uzatabiliyor musun buraya doğru?
Sanmıyorum ona izin vermez.
Abi illa havada oluyor. Çok saçma olacak kuyu.
Kuyu havada mı uçuyor?
E, havada uç.
Atsana bir bakayım.
Abi havada uçuyor. Bakayım. Bak en mantıklı şu oluyor olsan. Şu var ya. Bak şurası çok iyi oluyor mesela.
Tamam oraya koy o zaman, yapacak bir şey yok.
Hayır abi orası olmaz. Bunu bir şekilde yere...
Abi biraz daha uzatalım. Gel buraya bak. Buraya kadar uzarsa güzel olur.
Nereye?
Şurası bak, tam evin burası. Boru da inmiş olur.
Oraya nasıl uzayacak abi? Nasıl döndüreceksin?
Döndürme yok mu?
Vardır da işte bilmiyorum ki ben. Bakayım bir tane döndürme vardı.
Bakalım.
Yapayım mı?
Yap bakalım. O çoklu var ya, artı. Artıdan koyacaksın.
Tamam. Şu an bir tane yapıyorum bir saniye.
Tamam. Sen onu yap. Ben de aşağıdaki eve gideceğim. Abi taş toplayıp geleceğim.
Oğuz bak yaptım böyle.
Dur hemen geliyorum. Of gözüm.
Işık tut abi sen boş ver.
Gözüm patladı.
Gel gel ışık tut Oğuz bize.
Sana ışık tutacağım.
Taş boru.
O ne lan? Bu muymuş T'si?
Aynen şimdi buradan çeksene bir tane. Bir tane buradan çek iki tane. Şuraya doğru gidelim. Yere gömüldüğü an ilk anda basalım.
Tamam. Şu düzü koyalım.
Bak bu tarafa koyacaksın. Heh. Bakayım.
Tamam buraya bir tane daha yamuk lazım yalnız şimdi.
Ha, anladım.
Aynen. Bir tane daha yamuk yaparsan süper olur.
Ee, lazım ama e, bende taş bitti abi.
Neyle yaptın? A- artıyla mı yaptın? Onu söyle.
Ee, evet. Artı şeklinde.
İsmi şey mi? Ee, kesişim mi?
Galiba abi.
Tamam.
İsmi taş sulama borusu kesişim aynen.
Tamam. Hadi deneyelim bakalım olacak mı?
Şu an gece gece taş arıyorum arkadaşlar. Hiç de bir şey göremiyorum ya olsun.
Kaan abi sen girip şeyi halletsene kardeşim.
Neyi?
Bitmek üzere. Su, su
Hani var mı elinde yeterince taş?
var. Bak. Bir tane daha koyayım mı?
Ha?
Dur bir tane, bir tane daha deneyeceğim.
Koy lan bir tane daha.
Dur bakayım güzel olacak mı? Ah bak bu güzel olur. Koy. Hadi. Hadi kapının önünde direkt su.
Nasıl?
Oo! Oo.
Ş ş Ay, su sıfır mı?
Yalnız şu an su sıfır. Evet.
Nasıl sıfır ya? Aa, arttı.
Heh, art, arttı.
Tamam. Süper.
Geldi lan geldi, su geldi oğlum.
Aynen. Şimdi şey diyeceğim Oğuz.
<laughs> Şuraya ağzımı falan mı dayasam bir?
Ay, bur- buraya çeşme koyuyormuşuz galiba.
Abi çeşmeyi de artık.
Sen koyarsın diyeceğim de çeşme nerede?
Ee, çeşme ben biliyorum da yetmeyecek sanırım taşım.
Sen söyle ben atarım sana taş.
on taş lazım.
Ha, var canım bu. Al atıyorum.
At. At bakayım.
Attım.
Eyvallah. Adamsın.
Hadi hadi ilk suyu içeceğim. Bekliyorum bak kaç saattir susuzluktan öleceğim.
Arkadaşlar bu bölümde eve su getirdik be. Vay be.
Ee, bir de bu boruların güzel bir yanı var. İçinden geçebiliyorsunuz. Ee, gerçekten güzel.
Abi güzel ama
Çünkü bug'a girmiyor. Heh.
şey böyle daha güzel yapabilirlermiş ama onu söyleyeyim sana. Bunu nasıl koyacağız Oğuz? Koyamıyorum hiçbirini.
Aa, bilmiyorum Kaan abi ben de anlasam.
Koyuluyor yazıyordu.
Envanterin şeyine gir. Envantere bırak bakalım.
Şeyi mi bırakayım? Çok saçma oldu, olmadı olsa. Işık tut abi. Vallahi olsan koyma şeyi çıkmıyor.
Para.
Bir de sabah deneyelim abi istersen.
Abi şu, bir şey diyeceğim. Şu boruya takmaya çalışsana şu borunun ucuna.
Buraya takılıyor.
Takılıyor değil mi?
Aha.
Oraya o zaman bir tane daha boru uzatacağız. Bir tane daha boru yap. Düz boru.
Ha bundan düz boru çıkacak öyle mi olacak diyorsun?
Aynen öyle olacak.
Peki biz bundan nasıl su içebiliyoruz mu acaba? Önce bir deneyelim istersen. Susayalım ve deneyelim ha?
Abi şu an içemiyorum ben. E'ye basıyorum, basıyorum içmiyor.
Çünkü sen şu an su şeyin dolu.
Aa evet lan.
Doluyken nasıl içeceksin abi?
Ama biraz önce sanki değildi ya.
Bir şey diyemiyorum. Belki içmiştir adam. Lugu lugu lugu.
Belki hiçbir şey olabilir. Hiçbir fikrim yok.
Tamam.
Her neyse sen şuraya gel yüksek boru yap abi. Böyle hani ağza doğru yüksek boru var ya. Ondan yap onun ucuna bir şey tak.
Abi yok yok takmayacağım şimdi.
Musluk
Şimdi takmayacağım. Kalsın biraz da. Bir sabah olsun öyle deneyeceğim. Anladın? Şu an tam görünmüyor çünkü. Belli olmuyor.
tamam. Tamamdır bro. O zaman sabah olunca devam edelim.
Tamam. Arkadaşlar sabah oldu. Ee, Oğuzhan da bu musluk ne işe yarıyor diye falan baktık. Sonunda okuduk. Meğerse e, şu an taktı Oğuzhan şunun altına bir yere gitti arkadaşlar.
Aynen.
Ee, aslında arkadaşlar bu şey yarıyormuş bu musluk. Toprağı suluyormuş arkadaşlar. Yani buraya bir şey ekersek, biçersek toprağı sürekli suluyor. Buna yarıyormuş. Ee, zaten üstüne gelince de artık şey çıkıyor. Bakın görürsünüz. Sulanıyor diyor değil mi Oğuzhan?
Aynen bro. Sulanıyor diye bir yazı çıkıyor.
Evet.
Güzel olmuş. Yani toprağımız sulanacak artık burada bir şey e, yetişirse yetişecek.
Anladım. Peki ne kadar acaba etki yapıyor? Mesela buraları buraları falan suluyor mu acaba?
Bro bakacağız işte. Birlikte göreceğiz. Gözlemleyeceğiz bunu.
Ekici, ek, bir şeyler ekmemiz lazım o zaman Oğuzhan artık.
Aa, aynen bro. Bir dahaki bölümlerde de artık tarlaya geçeriz.
Aynen.
Yavaştan şu yiyecek derdini de düşünmeyelim artık.
Ee, aynen çok haklısın. Ee, arkadaşlar bu bölümde eve kadar su çektik. Ee, heh, evet.
Kaan abi bir şey söyleyeceğim. Çok özür diliyorum. Sen de taş var mı abi şu an?
Var abi.
Ee, bir tane daha musluk yapalım şuraya takalım mı ya? Ne olacağını merak ediyorum. Sürekli düşecek mi yere su?
Yok abi o işe yaramıyor ama tabii ki de yapalım.
Varsa yapsana bir bakacağım.
Bakayım ta- taşım var mı?
Yok.
Taşım yok abicim.
Yok mu? Ne, ne kadar yapılıyor peki?
Aynen. Çok değil ya, on tane falan da.
Tamam ben hemen toplayayım gideyim. Onu merak ediyorum çünkü ben.
Tamam. on taşmış abi. on taşa yapılıyormuş. Oğuzhan arkadaşlar merak etti. Ben de bugün yaptıklarımızı göstereyim size. Ee, şöyle baştan. Musluğu buradan sudan çektik arkadaşlar, çıkardık. Böyle çok da güzel gelmiş ha. <laughs> Yalnız, yalnız havada falan uçuyor Oğuzhan.
Neredesin abi?
Yani havada uçuyormuş gibi bir hali var.
<laughs> Aynen abi. Her neyse Allah'tan kafamıza falan girmiyor.
Ah, kafama girdi.
<laughs>
At abi.
Nerede? Heh. Ah.
At bakalım.
Ya niye bu atmadı ya? At. Buyurun.
Eyvallah. Oğlum öyle bir atıyorsun ki suratıma atıyorsun sanki.
Rica ederim. Musluk koy, musluk koy, musluk tak, musluk tak.
Tamam tamam yapacağız, bekle.
Şuraya bir musluk tak ya. Ne, nasıl bir insan oldun sen ya?
Musluk. Ha, buldum. Musluk da musluğa benzemiyor. Böyle musluk mu olur?
Abi şuraya taksana, tam şuraya bak. Tam bak burayı istiyorum.
Tamam abi.
Bakayım koyabilecek.
Nereye istiyorsun lan? Nereye bakayım?
Bak şu şu. Tam şunun ucuna koy.
Ha, bu tarafa mı? Şuraya mı?
Aynen. Ne yapıyorsun? Zıplamadan koy.
Ah.
Bak.
Aha.
Al işte. Yıkanıyorum. Duş yaptık.
<laughs> Duş da yaptık güzel.
Woohoo!
<laughs> Ne güzel duş yapıyorsun lan. Çekil biraz da ben yapayım.
Yap bakayım.
Oh.
<laughs>
Oh çok güzel.
Kaan abi gel iç iç. Oh. Bak su iç diye yazı da çıkıyor Kaan abi bak burada.
Oh mis gibi. İç bakalım.
Oh.
Oh.
Oh kana kana için.
Olsan o toprağın altına verdin orada sen onu, biliyorsun değil mi?
Oh. Allah kahretsin. Olsun çim, çimenler şenleniyor şu an.
Aynen.
Oh. Abi biraz daha yukarı yapalım. Bir dahakine duş da yaparız biz bunu. Oh.
Abi güzel ya, bak demek ki burcu falan koyacağız ki böyle sular falan fışkıracak buradan. Toprak sulanacak abi.
Aynen. Abi çok güzel oldu ya.
Aynen öyle. Arkadaşlar e, sonunda Oğuzhan güzel bitirttirdi. Oğuzhan buraları da yaparız artık abi.
<laughs> Yaparız bunu.
Her yerden su, su fışkırsın abi. Ben böyle istiyorum.
Aynen. Ben çok beğendim oğlum. Su, su çok güzel oldu şu an.
O zaman Oğuzhan tarla yapımına da artık geçmek lazım.
Tamam bro, bir dahaki bölümlerde artık e, tarla yapımını başlayalım.
Hı hı.
Tarla yapımına.
Evet arkadaşlar, bölümümüzü burada bitiriyoruz. E, Games Tamam abi.
Abi gel duş da bitirelim. Duş alıyorum.
Arkadaşlar gamesmonde nokta com'a çok teşekkür ediyoruz oyunu bize sağladığı için. Ee, valla Oğuzhan Ark çok güzel gidiyor şu anda.
Abi süper gidiyor ya.
Ee, valla oyunu sağlayan Games Monde'ye de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir oyun olduğu için. Ee, güzel şeyler çıkıyor.
Abi taş kafa oldu.
Oğuzcum kafanı içine sokmaz mısın abi? Ne yapıyorsun?
Abi boğuluyorum.
İçinde ne yapıyorsun içinde?
<laughs> Boğuluyorum abi.
Benim diyeceklerim bu kadar abim.
Ben de Games Monde'ye çok teşekkür ediyorum. Bu arada seriye gerçekten çok yoğun bir ilgi var. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz bu yüzden dolayı. E, like atarsanız da bizi çok memnun edersiniz. E, daha hızlı bir şekilde Ark serileri gelmeye de devam eder bu şekilde. Benim de diyeceğim bu kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.